Çocuklar, bu nasıl bir oyun böyle? Sehpaları her türlü kullandık. Şimdi sıra böyle sallanmaya mı geldi?
Evet.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Sen nasıl yapıyorsun Muhammed Ali?
Böyle.
Ayaklarınızı da çıkarmışsınız. Zeynep zaten profesyonel oturuyor falan. Havada spor mu yapıyorsun?
Evet.
Ay Allah'ım ya Rabbim Zeynep, Ali, bir yerinize bir şey olacak diye korkuyorum ama. Bak şimdi. Zeynep. Hayır, düşme. <laughs> Zeynep bak gerçekten düşersin, Allah korusun. Muhammed Ali. Hey. Hey, korkuyorum. Hey Muhammed Ali, yapma yapma yapma. Yapma Muhammed Ali, yapma. Tamam, yavaş yavaş. Ay Muhammed Ali, Zeynepciğim. Aşkım düşersen nasıl yakalayacağım seni? Arkaya falan düşersen Zeynep. Zeynep, Zeynep. Aa Muhammed Ali. Yavaş yavaş. Aa, yavaş dedim, bak düşüyorsun. Ay Muhammed Ali düştün, gördün mü? Ayağın acıdı, şimdi ne olacak? Ay çekmeye korkuyorum elimi, ya bir şey olduysa ayağına. Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi? Dur bakalım, bir ayağına bakalım. Hii, bir şey oldu galiba, bir ıslaklık var elimde. Ay eyvah, kanıyor. Ben dedim ya, ben dedim düşeceksiniz diye. Ne yapacağız şimdi?
Anne, ay, ay.
Ay gel gel, tamam gel. Eyvah, kaldıralım şöyle.
Anne, anne.
Destek ol biraz Zeynep.
Boyadım.
Eyvah. Zeynep hemen Muhammed Ali'nin moralini yerine getirmeliyiz. Şu sehpayı bırak artık. Hemen doktorculuk oyunu oynayalım. Hemen yarasını saralım, tamam mı? Hadi bakalım. Sarıyoruz şimdi yaranı, tamam mı? Hadi getir peçeteleri. Kolonya getir. Eyvah Muhammed Ali, iyi misin anneciğim? İyi ol anneciğim. Bir daha çıkma, tamam mı? Çabuk çabuk. Eyvah. Şimdi hemen önce yarasını temizleyelim. Dur. Temizliyor musun? Ay göremiyoruz. Hemen sarman gerekiyor. Muhammed Ali iyi misin?
İyiyim.
Ay iyi ol anneciğim. Ah ayağı gitti gitti çocuğun ya. Of ya. Of. Bir daha bu sehpalara böyle binmeyi yasaklıyorum.
Tamam.
Tamam mı Zeynep Hanımcığım?
Tamam.
Sen doktorculuk oynuyorsunuz şimdi değil mi?
Evet.
Biraz doktorculuk oyunu keyfini yerine getirebilir değil mi Muhammed Ali?
Evet.
Tamam. Biraz biraz şimdi ne yapacağız? Zeynep ne yapacaksın? Nereye gittin? Hı? Ne yapacaksın şimdi?
Kolonya.
Kolonya. Nereden bulacağız şimdi? Bekleyin, ben bulurum. Ben bulacağım şimdi. Evet aldım. Muhammed Ali. Muhammed Ali kendini tutman lazım. Kendini tut, tamam mı? Tamam. <laughs> Eyvah. Yandı mı? Eyvah. Yandı yandı. Yandı doktor, yandı hemen.
Hemen kapat kapat. Bak yarayı iyileştirdi, gördün mü? Şifalı elleri var bu doktorun. Maşallah maşallah, gördün mü? Ya yaralarını iyileştirdi hemencik. Bak böyle sihir gibi yaptı. Ya süper doktor.
Sadece kanını temizledim.
Ah, iyi yaptın doktorcuğum. Şimdi iyileştin mi, hemen kalktın ayağa? Nasıl iyileştin hemen? Bak şimdi yine çıktı nereye? Nerede geziyorsun oğlum? Şimdi düştün ya.
Çilek kremi.
Muhammed Ali şimdi düştün. Niye çıktın bir daha oraya? Niye çıktın bir daha oraya? Dur. <laughs> Dur. Düşeceksin, korkuyorum. Gel yağmuru izleyelim. Bak yağmur yağmış dışarıda. Gördün mü? Yağmuru görüyor musun?
Camları bile ıslatmış.
Evet, camları bile ıslatmış ya, bence de.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Evden dışarı izleriz. Sıcak süt vereyim mi sana?
Evet.
Sen sıcak süt iç, tamam mı?
Hadi ver.
Tamam hadi veriyorum. Ama in aşağıya, korkuyorum daha gerçekten düşeceksin diye. Şakacıktan düştün, şimdi gerçekten düşeceksin. Değil mi Zeynep? Zeynep bir oradasın bir oradasın Zeynep. Zeynep bir oradasın bir oradasın. Aa, Muhammed Ali dur dur. Dur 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 dur. Eyvah. Eyvah arkadaşlar, yine her zamanki gibi ben kurtaramadım tabii bunu. Ver bana. Ver bana. Hayır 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 hayır. Hadi ver. Hadi ver oğlum. Hadi oğlum. Getir.